Cahit Arf, matematik alanına önemli kavramlar kazandırır. En bilinenleri arasında Arf halkaları ve Arf uzayları bulunur. Bu kavramlar cebirsel geometri ve sayılar teorisinde belirleyici bir rol oynar. Arf halkaları, karmaşık matematik problemlerinin çözümlerinde geniş bir uygulama alanı bulur. Cahit Arf, teorilerini geliştirirken yenilikçi bir yaklaşım sergiler ve matematik eğitimine yönelik önerilerde bulunur. Bu sayede öğrencilerine ilham vererek bilimin yaygınlaşmasına katkı sağlar. Araştırmaları matematiksel düşüncenin evrenselliğini pekiştirirken yeni teorilere zemin hazırlar. Bilim insanı olarak yaptığı katkılar akademik dünyada kalıcı bir etki yaratır. Cahit Arf'ın çalışmaları matematik literatüründe daima anılır ve takip edilir. O, matematiği daha erişilebilir hale getiren önemli bir liderdir. Cahit Arf, bilimin gelişimine yön veren bir figür olarak hatırlanır.